Gülerken diş etleriniz fazla mı görünüyor? Ben diş hekimi Nurcan Koşar. Gülerken diş etlerinin fazla görünmesi gummy smile, yani diş eti gülümsemesi olarak adlandırılır. Genelde estetiği bozan, hastaları da rahatsız eden bir durumdur. Bu konuyu özellikle tercih etmemin sebebi toplumda çok yaygın görünmesi ve genelde bu durumda olan hastaların gummy smile'in bir tedavisinin olduğunu bilmiyor olmaları. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki gummy smile vakalarının büyük bir kısmı kliniklerde rahatlıkla çözülebilir. Öncelikle gummy smile'a sebep olan durumun belirlenmesi gerekir. Bunlardan bir tanesi diş etlerinin üst dişlerin üzerine doğru sarkık olması. Bu hastalar sohbet ederken, gülerken diş etleri hep ön plandadır. Ayrıca diş etleri dişlerin üzerine doğru sarktığı için dişler olması gerekenden küçük görünür, kare formdadır. Bu hastalarda tedavi oldukça basittir. Klinik ortamda bir lazer ya da koter cihazı yardımı ile kanamasız bir şekilde diş etleri uzaklaştırılır. Bu işlem ile hastada iki şey düzeltilmiş olur. Hem gummy smile'ı düzeltilmiş olur, hem de dişlerin üzerine sarkmış olan diş etleri uzaklaştırıldığı için dişler kare formdan olması gereken dikdörtgen forma geçiş yapmış olur. Diş eti gülümsemesinin ikinci yaygın sebebi ise gülümseme sırasında üst dudağı yukarı çeken kasların fazla kasılması. Bu hastalarda konuşurken, sohbet ederken herhangi bir değişiklik gözlenmez. Dudakları normal pozisyondadır. Ancak hasta gülmeye başladığında üst dudağı yukarı çeken kaslar öyle bir kasılır ki tüm diş etleri birden ortaya çıkar. Hatta böyle hastalar genelde gülümseme sırasında ağızlarını kapatırlar. Bu hastalarda tedavi ise botokstur. Botoks yardımı ile üst dudağı yukarı çeken kaslar rahatlatılır ve hastanın sorunu giderilir.